Evet, günaydın arkadaşlar. Bugün işimize geldik. Manzaramı da göstereyim şöyle ufaktan. Şurayı da açalım hatta. Hoppa. Bugün tatil. Bugün tatil değil tabii ki, akşam tatil. Bugün işten çıktıktan sonra Giethoorn'a basıp gideceğim. Böyle ilk paramızla ilk bir tatilimizi yapalım. Güzel güzel. Bakalım nasıl olacak, nasıl geçecek. Sizleri de gezdiririm belki. Belki. Evet. Şunu da atalım. Şimdi baktım benim evden diyorum. Benim iş yerimden 2 saat 20 dakika Giethoorn arabayla basıp gideceğiz. Ondan sonra oradan devam ederiz. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, az önce odaya giriş yaptım. Anahtarları falan aldım. Böyle çok minnak Black Sheep isimli bir otelde kalıyorum 2 gece. Şansıma bu gece burada kimse yok. Yani bu 8 yataklı yatakhane tamamen bana aitmiş bu gece için. <laughs> İstediğim yerde yatabilirim yani anladığım kadarıyla. 5 numara tabii benimkisi. Bahçesi falan çok tatlı. Birazdan çıkarız zaten. Ben bir döküleyim. Şort giyeyim. İnanılmaz sıcak. Ben bu kadar sıcak olmasını beklemiyordum. Bayağı sıcak gerçekten. Ufaktan bir Antalya havası var. Yatakhane böyle. Burası benim iş yerimden 170 kilometreydi. Evden de 180-190 falandır en fazla. Odanın hemen karşısında. Şurası 1 numarada kalıyorum. Ortak tuvalet banyolar var. Bence bayağı temiz, gayet güzel. Banyolar falan bayağı kullanışlı dizayn edilmiş. Ben beğendim. Bakalım bir üstümü değiştireyim, sonra keşfe çıkarız. Havanın da çok güzel olması iyi denk geldi. Burası otelimizin bahçesi. Hostelimizin. Güzel. Şimdi ben bir şeyler yemeye kaçacağım. <laughs> Kano kiraladım. Kano 5 euroydu ve 2 saat falan var zaten. İlk gün cuma günü bugün. Ellerim tabii ki dolu olduğu için bu şekilde video çekemeyeceğim ve biraz da ıslak içi. Telefonu da çok sabitleyemiyorum yani. Ama güzel geçiyor. Ah, ne zormuş bunu sürmesi. Vallahi sırtım falan gitti yani. Kas yaptım resmen. Ah. Kilolu olunca bunlara çok bulaşmamak lazım herhalde. <laughs> Bilmiyorum. Bir kanaldan çıkınca böyle bir büyük, bayağı büyükçe bir göle çıkıyorsunuz arkadaşlar. Size de şöyle göstereyim telefonu yuvarlamadan aşağıya. Sazlık etraf. Çok bir şey yok. İleride belki bir şeyler vardır. Şimdi bayağı yoruldum. Basıp oraya gideceğiz. Kanodan ziyade elektrikliler olabilir ama onlar bunun 3 katı fiyatı. Onu yarın yapacağız artık. Öldüm arkadaşlar. 2 saat kano mahvetti beni. Şimdi geldim. Şu ana kadar tam hayalimdeki tatil oluyor diyebilirim tabii ki. Etrafta göstereyim size. Bahçede hamamımız var. Bahçeyi de göstereyim. Günaydın arkadaşlar. Giethoorn'da ikinci sabah kahvaltıya geldim. Otelde, hostelde kahvaltı dahil. Kendim şöyle ufak bir tabak hazırladım. Neyimiz var? Yumurtamız var, kruvasanımız var. İşte bu tarz. Çok da öyle inanılmaz beklentiye girmek lazım ama yeterince doyacak kadar bir şeyler var. Böyle mutfağımız ortak, her şey ortak. Evet.
Evet arkadaşlar, kahvaltımızı falan yaptık. Şimdi şöyle bir şehri keşfe çıkalım. Buradan 15-20 dakika falan yürüme mesafesindeymiş. Tabii ki kanalların arasından geçip gideceğimiz için ben yürümeyi tercih ediyorum. Belki akşam bir alışverişe çıkabilirim arabayla. Dün ayakkabılarım, her şeyim aslında sırılsıklam olduğu için iyi ki yanımda yedek falan bayağı getirmişim. Şansıma da bagajda masa tenisi ayakkabılarım varmış. Onları aldım artık çünkü terlikle 15 dakika 20 dakika yürüsem bir de geri dönsem bayağı ayaklarım mahvolabilirdi. Onları giydim şimdi. Gerçekten gerçekten rüya gibi bir yer ya. Yakında büyük şehir nerede var tam olarak bilmiyorum tabii. Ama yani arabaların girebildiği yerler de o kadar kısıtlı değil. Sandığınız kadar kısıtlı değil yani. İnternette falan hep araçlar giremiyor falan deniyor ama o tarz yani bir zahmet kanala da araba girmesin, kanalda tekne gitsin yani, ama onun haricinde birçok yere girebiliyorlar. Benim fark ettiğim. Bu şekilde ben size birazcık etrafı göstereyim. Bugün telefonun şarjı bitesiye kadar gezeceğim. Hiçbir şey almadım yanıma. Üzerimde bir tişört, cebimde bir anahtar, cüzdan, gözlük, telefon. Bir de her zaman gibi buff'ımı bileğime taktım. Bir yere maskesiz girilmiyorsa rezil olmayayım diye. Çok dikkat etmiyorlar aslında. Yani benim dikkat ettiğim, hatta şöyle söyleyeyim, hiç kimsede maske görmedim. Otelde <laughs> içeride maske takan bir ben vardım herhalde. Bende bayağı alışkanlık olmuş. Gelmek isteyen arkadaşlar için zaten tek bir yol var. Kolay kolay kaybolmazsınız yürürken. Ama kanallarda kaybolma ihtimaliniz çok yüksek. Çünkü kanallarda da her ne kadar bir şey yapmış olsalar da, nasıl diyeyim, bir yol haritası çıkarmış olsalar da, her yere ok koymuş olsalar da bazı noktalarda insanın kafası karışıyor. Çünkü tabelaların hepsi Dutchça. Hani hiç İngilizce bir tabela görmedim ben daha henüz. Ben bir ufak kayboldum yani dün. Kanoyla kaybolmak da kötü oluyor. Geri dönesin gelmiyor. Düz gitmek zorunda kalıyorsun. Hep çok şeydi yani. <laughs> Dün bayağı yorucuydu. Dünün yorgunluğuyla gece yine iyi uyudum diyebilirim ama bayağı uyandım yani. Hem yeni yatak hem de o yorgunluktan sonra. Hava çok hoş.
Burası gerçekten çok hoş. Yani anlatılmaz yaşanır. Buraya gelinmesi lazım. Hollanda'ya girecek arkadaşlar illa Amsterdam, hani 2 gün Amsterdam 2 gün Rotterdam yapalım tarzında değil de hani Volendam'a muhakkak uğrayın. Giethoorn muhakkak uğrayın. Buralara muhakkak uğrayın. Buralarda peynir yiyin. Muhakkak peynir yiyin. Ben Volendam'da çok güzel peynirler tatmıştım. Burada da eminim yine vardır. Dediğim gibi yürüyüş olarak tek bir patika var zaten. Hani benim kaldığım yerden merkeze giden. Merkezde çok küçük dediler. Şimdi gideceğiz bakalım. Artık biraz yaklaştığımı hissediyorum şehre, merkeze. Bu lokasyondan sonrası biraz daha dolu dolu. Daha birbirine yakın evler, daha birbirine yakın köprüler. Daha fazla alternatif. Sanki birçoğu otel gibi zaten. Şu an sabah tabii saat daha 10'a gelmedi. Burası kuyumcu sanırım. Daha saat 10'a gelmediği için buralar yeni yeni hareketleniyor. Benim 5'te bizim oradan rezervasyonum var. Elektrikli bot için. 5'e kadar şehri falan keşfedeceğim. Bu tarz yerler var. Kıyıda hani gölün o tarafta bir yer bulursam oturup bir kahve falan içmek istiyorum. Ya da bu havada soğuk bir şeyler belki. Bakalım. Turlar zaten ufak ufak tekne kiralama olayları başlamış. Şurası hoş bir restoran. Fratelli. Aslında öğlen ya da akşam için buradan bir rezervasyon mu yapsak? Mantıklı. Fiyatları falan çok bilmiyorum açıkçası. Hiç bakmadım fiyatlara. 3 euro falan yazıyor. Gördüğünüz gibi. Buradan sonrası zaten benim çok ilgi alanıma girmiyor. Ama hoş şeyler var. Klasik Hollanda'nın ünlü terlikleri falan. Bunlar falan bayağı ünlü laleler. Biz bir buzdolabı magnetimizi alır. Belki bir anahtarlık yolumuza devam ederiz. <laughs> Şöyle bir şey. Bunların fiyatlarını arkasında yazıyor mudur? Ha, şey dönüyormuş bak. 3 euro mesela.
Bence şık. 3 euro. Ben bak bunları beğendim. Bunlardan dönüşte bakalım. Ne kadar yürüdüm ben de bilmiyorum. Zaten insan onu takip edemiyor. Her köşe başında durup etrafa baktığı için, böyle detaylı incelediği için. Şurada biraz oturalım ya. Nerede oturalım? Şuranın sırtımızı dayayabileceğimiz bir yer yok ama oranın manzarası daha güzel gibi. Ve gölgede. Yani şimdiden zaten bir ufaktan terlemeye başladım. Size de yine etrafı göstereyim. <laughs> Şuraya oturayım. Kamerayı da çevirelim tabii ki. Beni görüp ne yapacağız? Ben tabii dün buraları bir keşfettim kanoyla. Bugün biraz daha tecrübeli bir şekilde gezeceğimi düşünüyorum. Bakacağız. Biraz soluklanayım. Bazı yerler gerçekten çok hoş. Yani telefonun şarjı ne kadar dayanacak bilmiyorum. Çok da sallamadan da yürürken de zor oluyor gerçekten çekmesi. İlk vlog. İlk gezi vlog. Bakalım nasıl olacak. Bunu editlediğim zaman ben de çok merak ediyorum nasıl olacağını. Tap tap tam. Tap tap tam. Arkaya bari kendim ses efekti falan vereyim. Şimdi bunları editlemekle arkaya ses mi ekleyeceğiz bir de? Müzik koyacaksın. Müzik olacak şey. Telif hakkı olacak falan. Vlog editlemek de zor. Normalde ben ne yapıyorum? Koyuyorum. <laughs> Kamerayı çekiyorum 10 dakika. Başını sonunu kesiyorum. Bitti. Bu şimdi biraz daha farklı. Şuraların falan fotoğraflanması lazım tabii. Sadece şeyle olmaz. Şuraya bir kaçalım. Pa pa pam para pam. Çok hoş. Evet, peynirciyi buldum. Bir tane daha doğrusu peynirci buldum. Ama 12 ile 6 arasında açıkmış. O yüzden geriye dönerken buraya gireceğiz. Güzel bir yer. İneğin üstüne oturmayın tabelası koymuşlar. Demek ki ineğin üstüne oturanlar var. Tekne kiraladığınız zaman şu kırık bir yel değirmeni sanırım. Şu arkamda. Normalde buraya kadar geliyorsunuz. Hemen şuradan nehir kısmını da göstereyim. Şöyle.
Buraya kadar gelip sonrasında bunu gördüğünüz zaman sağa dönüp, başınızı döndürdüm biliyorum. Buradan göle çıkmanız gerekiyor. Yani bu yönden gelip şu şekilde göle çıkmanız gerekiyor. Gölü gezerekten en son gölün en öbür tarafından içeriye tekrar giriyorsunuz. Yani planlanmış yol bu. Artık hızınıza ve gölde geçireceğiniz vakite göre 2 saat falan ideal anladığım kadarıyla. Saati botların, elektrikli botların 15 euro. Benim otelin hemen karşısında bir yer var. Onun haricinde ben dün kano kiraladım. Kano 5 euroydu saati. Ama yoruyor. <laughs> Bayağı enerji harcatıyor. Onu da söyleyeyim. Bana iyi oldu. Cuma akşamı sporumu yapmış oldum. Ama güzeldi yani. Bir yarım saattir falan yürüyorum herhalde. Ne kadar sürdü bilmiyorum. Geze geze yürüdüğüm için. Ama sadece bir toplasanız 5 dakika falan kanalın yanından yürümemişimdir. Bir iki yerde kanalın yanında yol yok. Onun haricinde her yer kanalın, bütün yollar kanalın yanından geçiyor yani. O yönden çok hoş. Evet arkadaşlar, az önce dalmışım ve <laughs> dönmem gereken yeri yaklaşık 1 kilometre geçmişim. Şu an 1 kilometre geri dönüyorum. 1 kilometre nasıl dalabildiysem, hani öyle bir yer. İnsan 1 kilometre dalabiliyor etrafa bakayım derken. Ayaklarım şu an alev aldı. Geri dönüyorum. <laughs> Kaç kilometre yürüdüm onu da bilmiyorum yani. Bakacağım şimdi otelden burası kaç kilometre diye. Burası kapalı. Buradan döneceğiz. Size de göstereyim istedim etrafı. Bu sağımdaki evler büyük ihtimalle hepsi kiralanıyor arkadaşlar. İleride de gördüğünüz yer Smith Pavilion diye geçiyor. Ben şimdi oraya doğru gidiyorum. Gölün tam kenarında böyle, hatta göle biraz yarımada şeklinde bir çıkıntı yapmış bir yer. Orada manzarası güzel bir yer bulabilirsem bir kahve içip dinlenmek istiyorum. Göreceğiz bakalım. Dediğim gibi göle geldik. Hava gerçekten çok sıcak. Biraz burada bir şeyler içelim. Gölge güzel bir yer bulabilirsek. Buradan da bot kiralanabiliyor aslında. Bu mekan tam bir yarımada şeklinde yapmışlar. Herhangi bir yere oturup gölü bütünüyle seyredebiliyorsunuz. Şimdi ben de burada biraz oturup dinleneyim diyorum. Hala daha güzel kahve içebileceğimiz bir yer. Geçen az önce Simit Pavilyon'a oturdum. Orası çok sarmadı. Çok fazla, çok sakindi yani. Şimdi şu merkeze gideceğim. İleride merkezi var buranın. Oraya bir bakacağım. Ne var ne yok.
Giethoorn gerçekten çok hoş bir yer. Bunu anlatmaya gerek yok zaten. Hobbitler Köyü, Kuzey'in Venedik'i, işte Hollanda'nın Venedik'i şeklinde isimleri var zaten. Gerçekten kanallarla çevrili. Yürüdüğünüz hemen her yol bir kanalın yanından geçiyor yani. Onun haricinde fiyatlar normal. İnanılmaz böyle hani turistik olup da pahalı. Zaten o çok Avrupa'da gördüğüm bir şey değil. Volendam'dayken de fiyatlar çok normal gelmişti bana. İşte bir kahvedir, sudur fiyatları tüm Avrupa'da ne kadarsa burada da o kadar yani. Çok inanılmaz bir fark yok. Şimdi ya soğuk bir şeyler ya kahve bir şeyler içmeye merkeze doğru gidiyorum. Burası sanırım Giethoorn'un ana caddesi. Yani buradan daha bir şey var mıdır bilmiyorum. Ben de kanalın yanında masası olan bir yere oturmak istiyorum ama güneş bayağı artık tepeye çıktı iyice. Sırılsıklam oldum zaten. Sırtım falan acayip ıslandı. Bakacağız. Şimdi merkezinde hemen Giethoorn'un girişinde arabada park edebileceğiniz bir yer olması lazım burası. Bir tane market var. Plus Takeaway diye. Buradan akşam için bir şeyler alacağım. Akşam tekne kiralayacağım için yanıma işte sudur, atıştırmalıktır bir şeyler alayım diyorum. Zaten hostelde kaldığım için de oraya da bir şeyler almak lazım. Thank you. Sabah 9'dan beri dışarıdayım, yürüyorum. 12 oldu saat, 3 saattir yürüyorum. 3 saattir geziyorum. Artık oturdum. Şöyle bir mekana. Bir çay, kahve bir şeyler içeceğim. Çok aç değilim çünkü. Belki bir tatlı yiyebilirim. Belki bir dondurma yiyebilirim. Biraz kalori alıp yolumuza <laughs> devam edeceğiz. Şu ana kadar her şey muazzam. Evet, bir kahve içtim. Bir orijinal bir cheesecake yedim, dondurmalı falan. Şimdi geldim kanalın kenarına, çimenlere çöktüm ben de. Hem dinleniyorum gölgede hem de geçen insanları izliyorum botlarla. Bayağı Türk var bu arada. Onu söyleyebilirim yani, <laughs> bayağı bayağı bir Türk gördüm. Duydum, gördüm. Kalabalık, bayağı kalabalık. Bugün cumartesi, hava da çok güzel. Yani gerçekten kalabalık. Şu an ilginç bir şekilde boş bir ana denk geldik. Normalde hiç boş olmuyor kanal. Herkes böyle arda arda.
İte, ite, ite kaka birbirini <laughs> botlarla. Ne var burada ya, canım acıyor. Neyse. Bayağı yoruldum, odaya geldim. Şimdi telefonu falan şarja takacağım. 1-2 saat dışarıda bir hamak var. Orada biraz güneşleneyim. Belki kitap okurum. Büyük ihtimalle okumam. Ama oda çok iyi oldu. Yani ilk gece tek başıma kaldım zaten. Hani bir yatak parası verip bütün odayı kullanmak gerçekten güzel oluyor. Ama tabii şunu da düşündüm. Hani bu yatakların hepsi dolu olsa böyle bir odada ne kadar kalmak isterim, ne kadar orijinal bir deneyim olur bilemiyorum tabii. Ama zevkli de olabilir. Neyse. Şimdi ben bir telefonu şarja takayım. Sonrasında akşam tekneyle tekrar açılacağız. Gezeceğiz. Bir de bunu deneyelim dedik. <laughs> Bu daha rahat tabii. Şey gibi değil. Kano gibi değil. 2 saatlik kiraladım bunu da. O kadar kalabalık ki. Acayip bir trafik var. Bugün tabii cumartesi en yoğun olduğu zamanlar diye tahmin ediyorum. Biraz da bir basalım. Bunları kullanması çok zor değil. Saati 15 euro. Benim kiraladığım yerde. Yani şöyle bir 4-5 kişi gelse, 4-5 kişi gelinse bir günlük falan kiralanır yani, hiç koymaz diye düşünüyorum. Çünkü ileride ada falan da var. Yani daha uzun kiralamak, hani adada da vakit geçirmek mantıklı olabilir. Şuralar falan hep özel ev arkadaşlar. Hep bahçeler falan. Size de göstereyim dedim. <laughs> Çok zevkli. 2 saatte bitirebilecek miyim bilmiyorum. 2 saatte bitirmek istedim. İsteyip istemedim de bilmiyorum. Göreceğiz. Oh. Şu an merkezin olduğu tarafı geçtik herhalde. Ah, sazlıkların arasından Şimdi nereye süreyim? Şimdi bir şeyler yiyip içerim. Nereye gidersek. Dediğim ada burası herhalde. Burada biraz daha yüzmeli ortam var diyebiliriz. Kimseyi de ezmeyelim. Hollanda'nın meşhur ineklerini de görmedik demeyiz. Martılar ağlardı çöplüklerde, biz seninle gülüşürdük. Martılar ağlardı çöplüklerde, biz seninle gülüşürdük. Şehirlere bombalar yağardı her gece, biz durmadan sevişirdik. Şehirlere bombalar yağardı her gece, biz durmadan sevişirdik.